Şimdi burası namı diğer Türk Mahallesi. Paris'in içi. İnsan şaşırıyor. Zaten salaş bir yer. Dükkanlarından anlamışsındır.
Evet abi, öyle görünüyor.
Dönerciye girdik değil mi? Ya şimdi burası aslında şu kapı gördün ya, tarihi kapı. Ne olduğu konusunda esnafı bile çok bilmiyor. Çünkü çok defa oldu ya, elli yıldır buradayım bilmiyorum. Bu aslında surlar vardı. Bizim Konstantiniye surları gibi düşün. Surlar yıkılmış, sadece bu kapısı kalmış. Bunun gibi kapılar var, ötede de var. Bu kapı Fransızların en meşhur kralı, onların Sultan Süleyman'ı var. Bu şey on dördüncü Louis. Bu adam Almanları gıcık kapan bir adam. Almanları defalarca ezmiş. Her yerde de böyle nanik nanik heykeller, resimler. Almanları nasıl ezdik? Louvre Sarayı'nda görürsünüz zaten. Böyle Almanların mitolojik kahramanları var ya, bu şeyin de, Vikinglerin de öyle. Odin, Modin falan bunların şey kralı.
Evet evet. Mitoloji.
Onları ezik gösteriyor. Burada da Strasbourg'un o bölgenin anahtarlarını alırken bak yakınlaştırırsak görürsünüz. Bak on dördüncü Louis Strasbourg aldı. Neden en, bugün Avrupa'da e, e, barış Strasbourg'da başladı, Avrupa Birliği? Çünkü o bölge en çok savaş yapılan yer. Yani Avrupa'da cehennemi gör, görüp de cennet kuruldu. Yani her şey tersiyle oldu. Böyle yere bir topun vurup daha dip, dibe vurup zıplaması gibi. Mesela bugün Dünya Koku Merkezi Fransa'da e, Grasse, Paris değil. Paris-Grasse ilişkisi Çorum, Çorum, Çan, Çorum Çankırı ilişkisi gibi. Yani ne demek bu? Çorum Çankırı. Ço, e, Çankırı e, nohutu üretiyor ama e, şey meşhur oldu ya. Grasse üretiyor, Paris meşhur oldu.
Ama Paris meşhur oldu.
Dünyanın mesela lavanta tarlaları, Chanel'in tarlaları, Isparta Gülü'nün yüzde seksen üç hep Grasse'ye gider sahilde. Nice, Cannes, Cannes arası. Tamam. İşte orası bir zamanlar en kötü kokan yer olduğu için bugün koku merkezi oldu. O sorunu aşma çabası modern parfümü buldurdu.
Hmm.
Sosyal hayatı bitirmiş. İyi baba iğrenç kokuyorsun diyor. Bey yanaşma ya falan diyor. Tamam mı? Leş gibi kokuyorsun. Anladınız mı olayı? Yani Batı'nın Batı'nın bugünkü geldiği nokta e, savaş coğrafyası.
Dibe batacaksın ki.
Onun için küçücük Avrupa yirmi üç dil konuşuyor. Aynı dedenin, German'ın torunları olması lazım. Yani bu coğrafya bizim sivil hayatta kullandığımız her şey aslında, aslında askeri teknoloji için kullanılır. Bugün en insani kullanılan bile aslında öldürmek ve öldürülmemek üzere icat edildi. Uçaklar dahil olmak üzere. Mutfak eşyaları dahil olmak üzere. Bak çocuklar, bunu yakalarsak mevzuyu anlarız. Çıkıp da bundan metafizik, aa din haklı, şu İslam haksız gibi e, şey çıkarılmaz. Çünkü intikam kadar, öldürme kadar, öldürülme kadar, açlık kadar insanları motive eden bir şey yok. Çünkü bizim Yahudiler de geri kaldı, bizim Hrist- Balkan Hristiyanları da geri kaldı. Bu mesele dinden değil. İçindeki bulunduğum koşuldan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi çok savaş yapıldı. Bu Alsace, Alsace-Lorraine var. Avrupa'nın en büyük maden bölgesi. Strasbourg'da merkezi. Bizim en çok Türk Fransa'da nerede? Paris'te değil. Strasbourg'da. Neden? Çünkü orada maden ocakları var. Neden?
Türk çok. Çünkü Allah bize pazu ilmini vermiştir.
Vermiş güç.
Amele ilmini konusunda bize bir şey vermiştir. <laughs> Maden işçisi olarak bizimkiler orada çalışmaktadır arkadaşlar. Bu gördüğünüzde on dördüncü Louis bin altı yüz altmış bir olsa gerek aldı. iki yüz yıla yakın bin altı yüz seksen. iki yüz yıla yakın Fransızlarda kaldı. Bak isim bile Burg, Almanca, kale, Strasbourg. Ve ne oldu biliyor musun? iki yüz yıl sonra Almanya kuruldu. Bölük pörçüktü Almanya. Almanlar niye çalışkan? dört yüze bölünmüştü. otuz kilometre ötede seni yok etmek isteyen başka prenslik derebeyliği var. Senin başın yastık görmez. Hep çalışkan olmak zorunda. Bak yine içinde düşmanlık, bu bu var. Anlatabiliyor muyum ne demek?
Hayatta kalma var.
Kalma var. Sende de bilim adamı çıkıyordu. Ama adam tek başına marjinal fikirde kalıyordu. Siyasi, sosyal, finansçı bir müşteri bulmuyordu. Ama burada herkes duvara yığılmış, bir Newton gelsin de duvarı delsin diye bekliyor. Yani genel koşullar hazırdı. Anlatabiliyor muyum? Nasıl? Karaya çok önemli bir konuyu sıkıştırdık değil mi? Aslında bu gençlerin hepsini bilmesi gerekiyor.
Çok iyi abi. <laughs> Abi.
Yoksa bugün geldiği sonuç. Bak daha dün İkinci Dünya Savaşı. Sizin oraya babanla gidip anlattım o kadar. Değil mi? Daha dün ebabil kuşları gibi bomba yağdırılan coğrafyaya. Biz şimdi geldik ya erdemli hale dönüşmüş torunları. Bunun üzerinden geçmiş okuması yapıyoruz. Doğru değil işte bu. Buraya kadar getiren lokomotif kan, barut, intikam. Tabii ki şimdi da insani erdem ama bunu da anlamak lazım yani.
Buraya kadar öyleydi. Evet.
Velhasıl kelam ne oldu biliyor musun? Almanlar Almanya'yı ortaya çıkartan birlik Fransa'yı yendiler ve on dördüncü Louis'nin sarayı meşhur Versailles Sarayı'nda Almanya ilan edildi. Düşmanın sarayı. Sonra burada milliyetçilik akımı kırk yıl boyunca sürdü. Çünkü Fransızcanın kökünü bile kazımıştı Almanlar. Sonra da Birinci Dünya Savaşı'na girildi. Fransa geri aldı. Sonra da Almanlar yine sinirlendi. Hitler gibi bir delinin peşine takıldı. Bak çok ilginç değil mi? Bu sefer bütün Avrupa yıkıldı. En son Fransa'da kaldı yine. Ama ne dediler? Lan yeter be, bir sende bir bende. Gelin madenleri birlikte çıkaralım Almanya dedi. Bak en çok savaş yapılan yer Avrupa barışını getirdi. Cehennemi gören cenneti tarif eder. on dördüncü Louis her yerde Fransa'da karşınıza çıkacak. Louvre Sarayı'nın avlusunda bile.
Evet.